Arkadaşlar merhaba, Evdeki Mektep'e hoş geldiniz. Ne diyoruz? Bilgi paylaştıkça çoğalır diyoruz. beşinci sınıf arkadaşlarımız, sizleri yalnız bırakmıyoruz, devam diyoruz. Bugün zihinden çarpma ve bölme işlemini öğreneceğiz. Neymiş? Zihinden çarpma ve bölme işlemi. Yani kısa adıyla kısa yoldan çarpma ve bölme işlemi. Öğretmenim nedir bu konu, gerek mi? Arkadaşlar önce şuna bir karar verelim. Herkesin zihinden yöntemleri farklı olabilir. Yani belli bir kuralı yoktur. Belli başlı kurallar yazılmış, kitaplar söylenmiş. Bu kuralları sizler arttırabilirsiniz de. Evdeki Mektep kanalı başlıyor. Hazırsanız ne olur, ne olur, ne olur, lütfen lütfen ne olur. Bir defter, kitap alın. Defter alın. Kitabı boş verin. Kitabı sonra çözersiniz. Defter alın. Ne olur çözün arkadaşlar ve not alın. Arkadaşlar birinci yöntem üçüncü dördüncü sınıftan beri on, yüz ve binin katlarıyla çarpma işlemi. Önce çarpmaları başlıyoruz arkadaşlar. Ne yapacağım şimdi? on bir çarpı on. Yani bir ile onu on biri aynen çarpıyorum. bir kere on bir, on bir. Sonra kalan sıfırı kaç tane varsa ekliyorum. Devam ediyorum. bir çarpı on bir çarpı yüz. on biri aynen yazıyorum. Çünkü bir kere on bir, on bir. iki tane sıfırı hemen ekliyorum. Anlaştık mı? Devam edelim. Ha yüz değil üç yüz. O zaman ne yapacağım? yüz on çarpı üç. Önce sayıları çarpacağım. Sonra sıfırları kullanırım. on bir çarpı üç ne olur? otuz üç. Burada bir tane sıfırımız var, koyduk. Burada da iki tane sıfırımız var. bir, iki. Bunları da yerine yerleştirdiğimiz zaman ne oldu? otuz üç bin. Geldik burada bir tane daha soru. yedi yüz ile kırkı çarpacağız. yedi ile dördü çarptığım zaman yedi kere dört yirmi sekiz. Tamam. iki sıfır burada var. bir, iki. Bir tane de sıfır burada var ve tamam. Ne oldu arkadaşlar? yirmi sekiz bin. Birinci yöntem on, yüz ve binin katlarıyla yapmak. Bu bitti. Hoppa. Geldik ikinci yöntem. beş ile çarpmak. Aa, işte beş ile çarpmak olay şu. Önce on ile çarp, ikiye böl. Yani yirmi beş çarpı beş. Ne yapacağım? Önce yirmi beşi on ile çarpacağım. yirmi beş çarpı on. Çok kolay değil mi? yirmi beş ile on öğretmenim hemen iki yüz elli yaptım. Sonra bu bulduğun iki yüz elliyi hoppa iki yüz elliyi ne yapacaksın? ikiye böleceksin. iki yüz elli ikiye bölerseniz yüz yirmi beş. Anlaştık mı? İkinci yöntem neymiş? beş ile çarp, pardon on ile çarp ikiye bölmüş arkadaşlar. Geldik elli ile çarpma. elli ile çarpma demek önce yüz ile çarp ikiye böl. Yani sekiz yüz yirmi dördü elliye çarp diyor abi. Çarparım, ne var ki? sekiz yüz yirmi dört çarpı yüz. Hemen kısa yoldan çarpıyorum. sekiz yüz yirmi dördü yüze çarparsam sekiz, iki, dört, bir, iki, iki tane sıfır, tamam. Şimdi bu bulduğunuz rakamı, bulduğunuz rakamı ne yapacaksın? ikiye böleceksin. Yani sekiz, iki, dört, sıfır, sıfır bölü iki. Çok kolay. sekizin içinde iki, dört. ikinin içinde iki, bir. dördün içinde iki, iki ve kalan iki sıfırı ekliyorum. İşte arkadaşlar diğer yöntem de bu. Geldik bir sonraki yöntem. Dördüncü yöntem. Dördüncü yöntem neymiş? yirmi beş ile çarpmak. yirmi beş ile çarpmak demek önce yüz ile çarp, dörde böl. Hoppa, çok kolay öğretmenim. on altı çarpı yüz. Arkadaşlar on, yüz, bin ile çarpmak zaten çok kolay değil mi? Ne yapıyorum? on altı ile yüzü çarpar, çarpınca on altı, bin altı yüz. bin altı yüzü sonra ne yapacağım? dörde böleceğim. Yani bin altı yüz yazıyorum. Bölü dört. on altının içinde dört ne vardır? dört kere dört on altı öğretmenim. dört. dört yüz cevap. Anlaştık mı arkadaşlar? Öğretmenim biz bunu kısa yoldan yapmasak, çünkü sanki kısa yol daha uzun gibi değil mi? Daha uzun gibi. Arkadaşlar olay o değil ama. Bazen şıklarda şu şekil verir, bu ne ile neyin çarpımı der. Şu şekil verilir, bu ne ile neyin çarpımı der. Bunları bilmeniz gerekir. Tamam mı? Hoppa, geldik bir sonraki kağıt. dokuz ile çarpma. Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Sayı on ile çarpılır. Yine on ile çarpıyoruz. Çıkan sonuçtan sayı çıkarılır. Ne demek istiyorsunuz öğretmenim? Hiçbir şey anlamadım. Böyle okuduğum zaman ben de anlamıyorum gerçekten. Ne yapıyorum abi? Sayıyı ne yapıyorum? on ile çarpıyorum. yirmi yedi çarpı on. yirmi yedi çarpı on. dokuz dediniz, on ile çarptınız. iki yüz yetmiş oldu. Ne olmuş? iki yüz yetmiş oldu. on ile çarptım. Çıkan sonu çıkan çıkan yani şu iki yüz yetmiş sonuçtan sayı çıkarılır. Ha, iki yüz yetmişten iki yüz yetmişten sayımı çıkaracağım. Sayım neydi benim? yirmi yedi idi öğretmenim. iki yüz yetmişten yirmi yediyi çıkarırsam, hadi çıkaralım bakalım. ondan yedi, sıfırdan yedi çıkmaz, komşuya gittik. Burası on oldu. ondan yedi çıktı üç. Burada kaldı altı. altıdan iki çıktı dört, iki. iki yüz kırk üç arkadaşlar. Tamam mı? Tekrar ediyorum. dokuz ile çarpma neymiş? on ile çarpıyoruz. Sayıdan çıkan sonuçtan sayının kendisini çıkarıyoruz. Basamaklarına ayırarak çarpma. Hayda, bu nereden çıktı? Basamaklarını ayırarak. Şimdi arkadaşlar yirmi yedi nedir? Basamaklarını ayırıyorum. yirmi ve yedi değil mi arkadaşlar? Önce basamaklarını ayırarak ne yapıyorum? yirmiyi neyle çarpacağım? sekiz ile çarpacağım. yirmi çarpı sekiz.
yüz altmış. Sonra yediyi sekiz ile çarpacağım. yedi kere sekiz elli altı. Toplarsam ben bunları. Neyi topluyorsun? Tabii ki toplayacaksın canım. Çarpıyoruz ya. Evet. altı, altı beş daha on bir. on birin biri elde var iki. iki yüz on altı arkadaşlar. Anlaştık mı? iki yüz on altı. Ne yaptım? Basamaklara yirmi ve yedi olarak bölerek yaptım. Geldik bir sonrakine. yedinci yöntem. Öğretmenim ne kadar çok yöntem var. Bitti bitti, az kaldı. Bunları tek tek not alırsanız süper olur. Tamam mı? Geldik, çarpanlardan biri parçalanır. He, he. Şimdi otuzu parçalamayayım da şu on ikiyi parçalayayım. on iki güzel parçalanıyor. Nasıl yani öğretmenim? dörde üç parçalayabilir miyim? Parçalayabilirsin. Öğretmenim dört çarpı üç zaten on iki demek etmez mi? Evet. O zaman ne yapacağım ben? otuzu önce dört ile çarpsam. otuz, otuzla ne yapıyoruz? dördü çarpıyoruz. otuz çarpı dört ne olur arkadaşlar? yüz yirmi. Sonra yüz yirmi ile de ne yapacağız? üçü çarpacağız. yüz yirmi çarpı üç o da ne olur? üç yüz altmış olur. Önce otuzla dördü çarptık. Sonra ise yüz yirmi oldu. Sonra da yüz yirmi ile üçü çarptık. Sonucu bulduk. Geldik zihinden bölme işlemi. Zihinden bölme işlemi demek sıfırları silerek yapılır. Önce on, yüz, binin katıyla. Nasıl yani öğretmenim? Baktığım zaman burada bir tane sıfır attım. Buradan bir tane, bir tane, bir tane. otuz yediyi bire böldüğüm zaman tabii ki otuz yedi. Geldik buraya arkadaşlar. Buradan bir tane sıfır, yine buradan bir tane sıfır, sıfır, sıfır. Sonra geldik buraya. iki sıfır buradan gitti. on beşi üçe bölersem ne olur? beş olur öğretmenim. Burada ne kaldı yanımda? Bir tane de sıfır kaldı. Cevabımız elli olur. Gelelim bir sonrakine. iki tane sıfır buradan sildim. iki tane sıfır buradan sildim. sekizi dörde bölersem iki ve sıfırı ekledim arkadaşlar. Anlaştık mı? Anlaştık. Devam ediyoruz arkadaşlar. beş ile kısa yoldan bölme. İki katı alınıp ona bölünür. Örneğin doksan beş bölü beş. iki katını al diyor. Yani doksan beşi iki katı ne olur canım? iki ile çarpmak olur. iki kere beş on. onun sıfırı elde var bir. iki kere dokuz on sekiz. bir de elde on dokuz. yüz doksan. Sonra ben onu ne yapacağım? ona böleceğim. Yani bu yüz doksanı yüz doksanı neye böleceğim? Bölü on. Bu zaten çok kolay öğretmen. Bir sıfır buradan, bir sıfır buradan. Cevabımız on dokuz olur kuzular. Anlaştık mı? Kolay değil mi? Sadece dikkatli olun arkadaşlar. Kurallar bunlar. Bunun gibi daha çeşit çeşit kurallar var ama bilmeniz gereken en önemli kurallar bunlar. Gelelim bir iki tane soru çözmeye. Arkadaşlar yandaki işlem hangi sayıların zihinden çarpma basamaklarıdır? He, altmış sekizi onla çarpmış, altı yüz seksen bulmuş.
altı yüz seksenden de on sekizi çarpmış. on sekizi çıkarmış, altı yüz on iki bulmuş. Acaba bu nedir? Ne ile neyin çarpımı? Öğretmenim altmış sekiz kesin var. Neden? Çünkü altmış sekizi kullanmış. altmış sekiz ile onu çarpmış, sonra sayıyı çıkartmış. Ne olabilir? Düşünün, taşının. altmış sekiz ile çocuklar yani ne yapmış? Yine altmış sekiz çıkardıysa on katı değil de dokuz katıdır. İşte cevap budur. altmış sekiz ile dokuzun kısa yoldan zihinden çarpma işlemidir arkadaşlar bu. Önümüzde başka bir soru var. Çok kolay sorular. Sadece bu sorularda dikkatli olmanız gerekir arkadaşlar. Dikkatli olmazsanız gidiyor sorular. Net bir şekilde söylüyorum, gidiyor. Yani ne olursa olsun. Ben öğretmenim, bazen ben dahi yanılıyorum önemsemediğim zaman. Hiçbir zaman hiçbir soruyu önemsememezlik yapmayın arkadaşlar. Başlayalım öğretmenim. Sıfıra attım, sıfıra attım, sıfıra attım, sıfıra attım, sıfıra attım, sıfıra attım. Öğretmenim seksen dört bölü altı. Ne yap? Burada karala ya, ne olacak ya? seksen dört bölü altı. sekizin içinde altı diyorsun, dört yazıyorsun. sekizin içinde altı bir kere. Bir kere altı, altı. sekizden altı çıktı. iki. Bir sonrakini aşağı attım. Ne oldu? yirmi dört. yirmi dördün içinde altı ne kadar var? dört kere. dört kere altı yirmi dört. Hoppa, sıfır sıfır. Sonuç ne oldu arkadaşım? Sonuç ne oldu? on dört oldu. Burası neymiş? on dört. Şimdi ben on dördü beş yüzle çarpmamı istiyorum. Yine zihinden çarpma işlemi kullanarak, basamaklarını kullanarak on dört ile beş yüzü çarpacağım. Öğretmenim beş yüzü çarpacağım. Çok kolay, çok kolay, evet. Çarparsam bunu. dört kere beş yirmi. Elde var iki. beş kere bir beş. iki de elde yedi. Ha, yetmiş mi? Hayır. iki tane sıfırım var. Sıfırı da ekle. bir, iki. Aa, ne oldu abiciğim? yedi yüz oldu. O zaman benim bu üçgen ne olur? Ne yedi yüzü? yedi bin. yedi bin oldu. Tamam mı arkadaşlar? Anlaştık mı? Evet, son soru bitti bitti bitti. Ama önceki kısımlar lütfen not alın. Tanesi yirmi beş T L olan kitaptan bir düzine alan kişi ne kadar öder? <laughs> Ya öğretmenim ne var ki bunu? yirmi beş ile on ikiyi çarpacaksınız. Değil mi arkadaşlar? Evet bu. Yani olay bu. Ama bu soruyu zihinden çözme yöntemleri kullanarak yapalım. Bir tanesini yapalım. Ha, ne yapsak ne etsek? Hmm. Ya şöyle yapsam nasıl olur? Şunu ben bas, parçalasam olur mu parçalama yöntemiyle? Şu soru benim. Şimdi yirmi beş ile on ikiyi çarpacağım. yirmi beş çarpı on iki. Yani on iki nasıl olurdu kuzular? altı ile ikinin çarpımıydı öğretmenim. Yani iki ile altının çarpımı on iki olmaz mı? Evet, o zaman yapıyorum. yirmi beşi iki ile çarparsam yirmi beş çarpı iki o da eşittir elli.
elli çarpı altı, elli çarpı altı eşittir. Ne olur arkadaşım? altı kere beş otuz. üç yüz. Aha sana bu yöntem. Olur mu arkadaşım? Olur. Bu birinci yöntem. Başka bir yöntem de kullanalım mı? Ee, yirmi beş ile çarpmak neydi ya? Bir sayıyı yirmi beş ile çarpmak. Bir sayıyı yirmi beş ile çarpmak neydi? Hep beraber sesli düşünelim. Sayıyı yüz ile çarpıp dörde bölmekti değil mi öğretmenim? O zaman sayımız ne? on iki çarpı yüz. Hoppa! Ne olur? bin iki yüz. Şimdi e, ne yaptık? yüz ile çarpıp dörde bölmek dedik. bin iki yüz bölü dört eşittir. Ne yapıyorum gülüm? on ikinin için dört üç kere. Geldik bu iki sıfırı. Hoppa ekledim. üç yüz. Bak iki yöntem oldu. Başka yöntemlerle yapabilir misin? Yapabilirsin. Ne yaparsın? yirmi artı beş olarak yazıp on iki ile on iki ile de çarpabilirsin. Bu da başka bir yöntemlerden bir tanesi. Bugün sizlerle beraber zihinden toplama çıkarma değil, zihinden çarpma ve bölme işlemi yaptık. Yani zihinden çarpma bölme işlemi demek kısa yoldan çarpma bölme işlemidir arkadaşlar. Öğretmen ben kısa yola ihtiyaç duymuyorum diyenler sonuna kadar hak veriyorum. Ben de bazen ihtiyaç duymuyorum ama sorularda var arkadaşlar. Yapmamız gerekir. Bu yöntemleri öğrenirseniz seviniriz. Kendinize çok iyi bakın. Önümüzdeki haftalarda canlı ders yapmayı düşünüyorum. Dersin sonuna kadar izlemişseniz, dersi de beğenmişseniz tabii ki dönüş yaparsınız. Öğretmenim canlı ders yapacaktınız diye. Bakalım dönüş olacak mı? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.